Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta oyunu bitirmeye çalışacağız. Part part gideceğiz. Oyunu bitireceğiz ve sonra yeni bir serüvenle sizi de oyuna alıp beraber oynayacağız ve oyunu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bu ilk bölümümüz ve ilk bölümümüzün çok şanslıyız ki yanımızda köy var. Yanımızda köy varmış daha doğrusu. Yani yanlış söyleyebilirim bazen. <clears throat> Bir dakika. Evet, tamam. Şimdi bir arkadaşlar bir her Minecraft oyuncusu bir şeyi köylüyü sömürmüştür. Biz de aynısını yapacağız. Köylüyü sömüreceğiz. Arkadaşlar yani köylüyü sömüreceğiz. Yani öyle sömüreceğiz değil. Sandığını alacağız. Bir de crafting table'ına bir de yatağını alacağız. Evet arkadaşlar, akşamlar oldu, bir tane akşam oldu, yatak lazım. Bir tane köylü gebersin, bana ne. Gece boyunca uyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün uyuduk, tamam, kalktık. Her şeyi alacağım, sömüreceğim, gideceğim. Hatta yaşayacağım burada. Arkadaşlar burada yaşayacağım. Evet, her taraftaki her şeyi alacağım, kaçacağım. Sömüreceğim. Crafting table'ımı koydum. Evet. Bir zümrüt daha. Zümrüt, zümrüt. Zümrüt. Patates. Ekmek. Diğerine gerek yok. Evet. Çıkalım bu evden. Bu evde ne var? Oo arkadaşlar, şu bize çok lazım olabilir. Bakayım. Üstte bir sandık, ekmek ve bir harita var. Ne bilinmeyen harita. Arkadaşlar bilinmeyen haritaya bir bakalım. Bilinmeyen haritaya. Harita 0. Arkadaşlar bu galiba köyün şeyini gösteriyor. Öyle düşünüyorum. Şuradakilerle şu sarı şeyleri görüyorsanız onlar ne bilmem. Ama bakacağım. Bilinmeyen harita diye bir şey aldık. Arkadaşlar ben yukarı doğru mu gidiyordum, aşağı mı gidiyordum? Yok yukarı, evet burada doğru. Evet arkadaşlar, bütün köyü sömüreceğim, gideceğim. Arkadaşlar bu yatak benim. Bu yatak benim artık. Sömürüyorum. Meşale al. Işıkla uyuma. Arkadaşlar ben her şeyimi şuraya buraya boşaltayım.
Arkadaşlar ben burada bir tane ev alacağım. Yani ev sahipleneceğim. Şu eve girmiş miydim? Evet girdim. Yo arkadaşlar ben şunu almam gerekiyor. Şunu almam gerekiyor. Çünkü bu bana lazım. Arkadaşlar şu köyden çok iyi şeyler alabiliyorum. Ama şimdi köyde bir şeye bakmaya gideceğim. Bakayım arkadaşlar ki o köylüde bir şey var. Çünkü o köylüde çok iyi şeyler alabiliyoruz. Aa, mağaraya düştüm. Arkadaşlar köyümüzü düzeltmemiz gerekiyor. Mağaranın dibine yapılmaz ev. Allah. Aa, bitti. Arkadaşlar ben bu köyümü düzelteceğim. Yani siz hiç korkmayın. Hatta şimdi düzelteyim. Arkadaşlar bu ne biçim yol ya? Bu ne biçim ev ya? Arkadaşlar şuraya bunu kim dikti? Ben şunu bir koparayım. Buraya bunu kim dikti? Bu çok kötü olmuş. Arkadaşlar köyümüzün başkanı olmak üzere, yani köyümüzün başkanıyız artık bundan sonra. Köy başkanı biziz. Yani belediye başkanı gibi bir şeyiz de. Yani belediye başkanıyız yani. Bu köyü ben yöneteceğim. Bu köy benim artık. Arkadaşlar boy yetmiyor. Boy yetmiyor. İki blok daha kırabiliriz. Üçüncü blok kıramazsınız. Tamam arkadaşlar. Şunu şuraya dik. Üstteki evlere bakalım. Üstteki evlerde ne var? Evet arkadaşlar dediğim gibi bu köyün haritası. Şöyle bir sandık olması gerekmiyor muydu? Evet doğru demişim. Bu köyün haritasıymış. Evet. Burada bir şey var mı? Evet. Burada bir sandık var. Takas dememiştim. Bir balta alabiliriz. Bir şey olmaz. Oo, çok iyi şeyler geldi. Kürek biraz kafadan olmuş ama küreği boş verin. Kürek bize lazım olur bazen. Arkadaşlar kömür bile çıktı. Daha ne olsun.
Ekmekler. Abi köy sömürüp çıkabilirim. Arkadaşlar şunu şöyle alayım 5 dakika. Çünkü bazen bir şeyler sanıyorum. Evet. Oo, bu da lazım. Bu da lazım. Bekle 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 bekle. Bu da lazım bize. Her şey olacak. Arkadaşlar bir şeyi boş bile bırakmayacağım. Bu köylü de lazım bana. Bu köylünün şeyini de lazım. Arkadaşlar bunda her şey yapabiliriz. Bu köylü takas yapılmaz. Bu köylü takas yapılmaz. Arkadaşlar o köylü çok kötü. <laughs> O köylü boş verin. Arkadaşlar bu burada ısınıyor mu? Ne yapıyor? Evet arkadaşlar tarım yeri, tarım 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 tarım. Tarım yerini çok seviyorum. Hiçbir şey bilmiyormuş. Düzgün yapsana lan. Aha arkadaşlar buğday yeri dediğim şurası galiba. Evet arkadaşlar sarı yerler burada. Sarı yerler buğday. Anladım. Anladım. Sarı yerler buğday. Arkadaşlar sonra arkadaşlar bu köyün belediyesi bize olduğumuz için yani her şeyi her yere ben yapacağım. Ben düzelteceğim. Köyümüzü güzel yapacağım. Arkadaşlar burası ne alaka? Bu balkabağı ne alaka? Bu büyümemiş. Arkadaşlar bunlarla ekmek falan bir şeyler yapacağız. Daha bir şey olmaz. Arkadaşlar bu balkabaklar burada ne arıyor? Balkabaklar burada ne arıyor? Şu ikisini şuraya koy. Tamam. Arkadaşlar tabii ki de boş bırakmayacağız. Arkadaşlar tarlamızı büyütmemiz gerek. Ona sebep şurayı kıralım. Arkadaşlar tarlamızı büyüteceğiz. Tarlamızı büyük yapacağız. Etrafını kaplayacağız. Arkadaşlar ilk işimiz şu ağaçları sömürelim. Yani şu ağaçları yok edelim. Çünkü ağaç biraz kötüye yapmışlar. Böyle biraz. Uf, arkadaşlar çok hızlı, çok işimiz var. Çok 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 çok. Evet. Şu bal kabaklarını temizleyelim. Arkadaşlar ağaçları çok kötü yere yapmışlar. Çok kötü. Bal kabaklarını şuraya diziyorum çünkü biraz bal kabaklarını kötü bir yere koymuşlar. Kötü yani. Çok kötü bir yer. Evet. Bal kabakları temizlendi. Arkadaşlar bir tane çapa gerekli. Çapayı nasıl yapacağız? Golemi öldürmemiz gerekiyor. Golemi kazmayla mı öldüreceğiz? Arkadaşlar şunlar. Evet arkadaşlar çok işimiz var. Köyü düzeltmemiz gerekiyor. Bir şey olmaz. Buraya da ekeriz. Şunu kıralım.
Hemen kırılıyor zaten. Arkadaşlar bunu buraya koyalım. Hasat yeri burası. Hasat yeri orası. Burayı düzenlememiz gerekiyor. Şuraya bir toprak ekelim. Şuraya da hasat. Arkadaşlar şu hasat, şu an şu şeyin adı ne? Bir dakika bakayım. Şu şeyin adı ne? Gübreleyici. Tamam arkadaşlar, gübreleyiciye bakarız. Nasıl yapılıyor? Koyamıyorum. Koyamıyorum. Neden koyamıyorum? Her şeyi koyabilirim. Bunu niye koyamıyorum? Arkadaşlar gübreleyici niye koymadım? Koydum. Tamam. Gübreleyici de koyduk. Tamam arkadaşlar, gübreledik. Tamam, böyle olur. Şimdi arkadaşlar toprak lazım bize. Toprak, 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 toprak. Toprak. Arkadaşlar küreğimiz vardı. Demir kürek. Hızlıca kıralım. Tamam arkadaşlar. Kolay yeterli. 25 tane yeter. Hasat şurasını değiştireceğiz. Şu. Böyle. Şu balkanlarını da kıralım. Arkadaşlar gece mi oluyor yoksa ben... Yok arkadaşlar, gece oluyor. Saat gündüz. Tam set day. Hava durumu açık. Ve arkadaşlar bize bir tane çapa lazım. Ve burayı düzelteceğiz arkadaşlar. Yok arkadaşlar, şu gübreleyiciyi alalım. Buraya koyulmaz. Gübreleyici buraya koyulmaz arkadaşlar. Gübreleyici dışarı koyulur. Ama bir tane Tabii koyacağız. Arkadaşlar burası kır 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 kır, çabuk kır çabuk kır çabuk kır. Kırdım. Tamam. Buraya koyduk, buraya koyduk. Tamam. Arkadaşlar bu buraya gelecek. Tamam. Şimdi anladığınız üzere bunu alacağız. Buraya koyacağız. Böyle. Evet. Şöyle toprakla kapattık. Eşit yapacağız arkadaşlar burayı. Burayı eşit yapacağız. Burayı eşit yapacağız. Arkadaşlar bu ne direkt burada duruyor? Şu da lazım bize. Arkadaşlar şunları alalım. Şöyle kapar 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 kapar. Evet. Bir. Yaptım. Üf üf üf. Evet. Böyle iyi. Şimdi şunu alalım götürelim. Arkadaşlar biraz bir tane ev sahiplenmem gerekiyor. Acıkmışım. Ev sahipleneceğim. Bir tane ev seçeceğim. Arkadaşlar acıkmışım. Nasıl bir şey? Çok hızlı acıkıyorum. Tamam. Şunu da koparalım. Arkadaşlar şu da bal kabaklarının içinde bir. Neyse. Arkadaşlar burayı boşalttık. Böyle oldu. Şimdi arkadaşlar burayı diğer bölümde yaparız. Bu bölümde yapacağız. Şimdiki yapalım. Bir yemek yiyelim. Ondan sonra yapalım. Tamam. Bir tane toprağımız kalmış. Tepemde yok, tamam. İyi. Devam. Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ev kendime yapayım mı, alayım mı? Sahipleneyim mi yoksa inşa mı edeyim? Hangisini seçin ona göre yaparım. Ben ev almak, yani satın bir şey yapmak istiyorum. Ev sahiplenmek istiyorum. Köylünün beni öldürürüm. <laughs> Bizimki böyle. Biz köylüyü öldürürüz abi. Köylüyü biz kesinlikle öldürürüz. Köylü rahmetli olacak. Böyle bir ilk bir rahmetli yapalım ondan sonra.
Şöyle şunları tık tık ektim. İş olmaz. Şimdi hangisini yapıyorduk? Bunu mu yapıyorduk? Bunu mu yapıyorduk? Hangisi? Ya, yaptık mı bunu? Evet, yaptık. Evet, şunlar lazım bana. Arkadaşlar yoruldum. Crafting table. Gel. 5 dakika. Şeyimiz var, oyumuz var. Şuraya gel. Bir tane yaptık. Şundan yapalım. Tamam. Yaptık. Baltamız nerede? At şunu. At şunu. At şunu. At şunu. Şunu da at. Gerek yok. Bunu da at. Gerek yok. Şu anlık bu da gerek yok. Bana şu an balta lazım. Balta. Şu an balta bana gerekiyor. Yarım saat kıracağım ben. Hemen böyle cici kırsam daha iyi değil mi? Arkadaşlar birazdan da çapa yapacağım. Çapayla. Çapayla kıracağım bunları. Şimdi bana biraz kaç tane toprak lazım? Biraz lazım, evet. Lazım bana. Şöyle bir kadar, şu kadar alalım. Tamam, bu kadar yeter. 8 tane toprak yeter. Yani yeter. Yeter diye düşünüyorum. Şu, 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 şu. Evet. Toprağımızı da düzelttik. Bunları yaptık. 4 tane tuza. Ay, yanlış koyduk. Yanlış koydum. Arkadaşlar burayı tarlamızı düzelteceğiz. Arkadaşlar bu ilk tarlayı yaptık ya. Sonra ikinci tarlaya geçeceğim. İkinci tarlayı da yapacağım. İkinci tarlayı da düzelteceğim. Ha, arkadaşlar köylüler rahat rahat gönlünce yaşayacaklar. Yanlış koydum. Uf. Koydum. Şu crafting table'ımızı alalım. Aldık. Arkadaşlar tuzak kapısı nasıl yapılır? Neyse. Çapa lazım. Çapa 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 çapa. Koy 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 çapa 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 lazım. Çapa lazım. Çapa nasıl yapılır? Aa, bir tane tahta lazım. Bir tane tahta. Abi ya sen bir git. Tamam abi, yeter bana. Şimdi çapa yaptık. 9 tane ekmek yapalım.
Yaptım. Şimdi arkadaşlar gezim olmuyor. Olmuyor, tamam. İyi. Şimdi arkadaşlar çapayla da orayı düzelteceğim. Çapayla bunları yapacağım. B, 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 B. Bir dakika, yanlış yaptım. Ha, yapamıyorum. Tamam. Arkadaşlar hepsini şöyle yapacağım. Evet, böyle olacak. Böyle böyle böyle. Böyle. Bunu da böyle. Böyle böyle. Hepsini böyle yapacağım. Hepsi böyle düz büyüsün. Tamam. Suya düştük. Hop. Yaptım. Burası da böyle oldu. Arkadaşlar ekinlerimiz yok. Ya abi buğdayları niye yaptım ben ya? İki tane buğdayım kalmış. Buğday. Buğday koyabiliyoruz mu? Yok. Niye böyle ya? Arkadaşlar diğer bölümlerde bunları bitireceğim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.